Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çıtı pıtı güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Kullanacağım ipler bunlar. Koyu mavi, pembe, mor ve yeşil. Altın Başak marka ip kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Abonelik tamamen ücretsizdir. Modelimin yapımına geçiyorum. 2 zincir çekiyorum. Dibindeki zincirli yuvaya bir sık iğne yaparak yuvamı oluşturdum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Dibindeki yuvaya bir sık iğne yaptım. Arada 2 yuva oluşturdum. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Dibindeki zincirli yuvaya batıp çıktım. 2 2 2 kez milime içinden geçirdim. Trabzanımı yaptım. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Milimin üzerine ipimi bir kez aldım. Trabzanımın içine batıp çıktım. 1 2 2 toplamda 3 kez içinden geçirdim. Tekrar üzerine 2 kez aldım. Trabzanımın içine batıp çıktım. 1 2 2 2 4 kez içinden geçirdim. Üzerine 2 kez aldım. Trabzanımın içine batıp çıktım. 1 2 2 2 4 kez içinden geçirdim. Üzerine 3 kez aldım. Trabzanımın içine batıp çıktım. 1 2 2 2 2 toplamda 5 kez içinden geçirdim. Üzerine 4 kez ipimi alıyorum. Trabzanımın içine batıp çıktım. 1 2 2 2 2 2 toplamda 6 kez içinden geçirdim. 4 zincir çekiyorum. Tekrar trabzanımın içine batarak bir sık iğne yaptım. Üzerinde zincirli bir yuva oluşturdum. Tekrar 11 zincir çekiyorum. Arada 3 zincirli yuva bırakarak 1 2 3 dördüncüye sık iğnemi yapıyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Dibindeki zincirli yuvaya batarak yuvamı tamamladım. 2 zincir diğer yuvaya tamamlıyorum. Arada 2 zincir çekerek 2 yuva yaptım. Bu şekilde yapraklarıma devam ediyorum arkadaşlar. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum.
Alt yeşili bu şekilde olacak arkadaşlar. Modelimin üzerine geçiyorum. Pembe ipimi aldım, bir zincir çektim. Tekrar model bezimi aldım. Tepede yapmış olduğum zincirli yuvanın içine bir sık iğne yaparak devam ediyorum. Tekrar 9 zincir çekiyorum. 9 zincir çektim. İpimi uzatarak altından geçirdim. İpimi aldım, tekrar geçirdim. Üzerine aldım. Bir zincir çekerek uzattım ipimi. Bu şekilde altından geçirdim. İpimi aldım, tekrar çıktım. Bir zincir çekerek ipimi uzattım. Altından geçirdim. İpimi aldım. Tekrar çıktım. Bir zincir çekerek ipimi uzatıyorum. 3 oldu. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Toplamda 15 kez içine dolgu yaparak devam ettim arkadaşlar. Tekrar milimin üzerine ipimi aldım. Hepsini toplu şekilde içinden geçirdim. Ve zincirli yuvama tekrar geri dönerek bir sık iğne yapıyorum. Fıstığımı tamamladım. Tekrar zincirimin üzerine geçiş yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. 2 zincir, tekrar sık iğne, 2 zincir, sık iğne. Zincirimin içi dolana dek bu şekilde devam ediyorum. 2 zincir, sık iğne, 2 zincir, sık iğne. 5 zincirli yuvam oldu. Tekrar 2 zincir, sık iğne, 6. oldu. 7 8 9 tekrar 2 zincir, bir sık iğne. Toplamda 2 zincir çekerek aralarına sık iğne yaparak 10 zincirli yuva oluşturdum. Zincirimin içi doldu. Yaptığım ilk zincirli yuvanın içine bir sık iğne yaparak tamamlıyorum. Bir zincir çektim. Fazla ipimi yakıyorum.
İkinci fıstığımı da aynı şekilde yaptım arkadaşlar. Ben kamera arkasında diğer fıstığımı da yapıp geliyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.